Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok ama çok güzel bir dizi önerisiyle karşınızdayım. İsmi Never Have I Ever. Ben bu diziyi Netflix'te izledim. Aslında gençlik dizileriyle ilgili bir yazı yazmayı planlıyordum ajandaistanbul.com'da ve birkaç tane gençlik dizisinin fragmanına baktım, özel videolarına baktım. Ever Have I Never aslında bir kalıp. İngilizce'de kullanılan bir kalıp. Genellikle olumsuzluk ifade eden cümleler için kullanılıyor. Genelde ben daha önce hiç yapmadım, ben daha önce hiç görmedim gibi ifadeler için kullanılıyor. Olumsuzluk belirtiyor ve daha önceden hiç yapılmayan şeyleri belirtmek için kullanılıyor. Never Have I Ever dizisinde Hintli bir karakterimiz var. 16 yaşında bir genç kız, Devi isminde. Ailesi henüz o doğmamışken Amerika'da bir eyalete taşınıyorlar ve o da doğma büyüme Amerika'da oluyor ama aslında bir Hint, bir gösteriye katılıyor. Çok yetenekli bir kız bu ve arp çalıyor, derslerinde çok başarılı. Gerçekten böyle bizim aslında çalışkan insanlara dediğimiz bir ifade vardır ya, inek tipli öğrenci. Tam olarak inek tipli bir öğrenci. Fakat diğer arkadaşlarına benzemediği için kendini fiziksel olarak güzel bulmuyor. Erkek arkadaş edinemeyeceğini, popüler olamayacağını, havalı bir kadın gibi görünemeyeceğini düşünüyor. Ve onun bir de Kamala isminde bir kuzeni var. Onlarla birlikte yaşayan. O kuzeni de üniversiteye gidiyor. Çok havalı, çok güzel ve çok yetenekli bir kız ve sürekli onu kıskanıyor. Onunla çatışmalar yaşıyor. Bu karakterimiz lise 1'deyken bir arp gösterisi sırasında bir kalp krizi geçirmesi sonucunda babasını kaybediyor. Babası öldükten sonra da 3 ay boyunca tekerlekli sandalyeye mahkum kalıyor Devi karakteri. Çünkü psikolojik olarak o kadar yoğun bir tepki gösteriyor ki ayakları tutmaz oluyor. Fiziksel olarak hiçbir sorunu yok ama yaşadığı bu travmayı, bu psikolojik travmayı bu şekilde atlatmaya çalışıyor. Bu dizi aslında sıradan bir gençlik dizisi gibi başlıyor fakat ilerleyişi çok ama çok farklı. Bu dizi önce Netflix'ten fragmanlarını izleyip daha sonradan da YouTube'dan fragmanların altına gençlerin yaptığı yorumlara şöyle kısaca bir bakmıştım. Eğer ki izlemeden bu dizi hakkında yorum yapan gençlerin o yorumlarını okumuş olsaydım, direkt bu yorumları görmüş olsaydım muhtemelen ben de diziyi izlemek istemeyecektim. Diziye bir şans vermeyecektim. Gençler genelde şunu söylemişler, işte yine mi aşk dizisi, yine mi ergen dizisi, artık işte bu ve türevi okul dizileri çok fazla oldu. Yine niye bu türde diziler yapıyorlar? Aslında bu türevi dizilerden bir tanesi değil. Bu bambaşka bir dizi ve bunun yapımcılarından tanesi de Amerikan yapımı The Office dizisinde oynayan Mindy Kaling karakteri. O da biliyorsunuz Hint kökenli bir Amerikalıyı canlandırıyordu The Office dizisinde.
Mindy'nin çocukluğundan etkilenerek böyle bir senaryo kurgulanmış. Hintli fakat doğma büyüme Amerikalı. Ne tam Hintli olabiliyor ne tam Amerikalı olabiliyor. Ama tabii ki de geldiği kökten, yani ailesinin geldiği kökten ziyade Amerika'yı benimsiyor. Çünkü orada doğmuş büyümüş ve kendini daha çok Amerikalı hissetmek istiyor. Bu karakterin aşamadığı bir sorun var ve bunu bir türlü aşamadığı için farklı yollara sapıyor. Aslında dizinin kilit noktası da tam olarak bu. Devi karakterinin çok ciddi bir travması var. Psikolojik bir travması var. Babasını kaybettikten sonra hiçbir abartılı üzüntü belirtisi göstermiyor ve babasının ölümünü her zaman çok normal bir şeymiş gibi karşılıyor. Terapistine gidiyor, diyor ki benim hayatımda şu anda güncelde daha önemli şeyler var. Babam öldü ve çok üzüldüm. Bunu her zaman konuşabiliriz ve bu değiştirilebilecek bir durum değil. Ama şimdi benim popüler olmam gerekiyor diyor. Ve bir de Paxton karakteri var. Paxton'a aşırı derecede aşık. Ondan çok hoşlanıyor Devi. Ve bu Paxton da okulun en havalı, en çekici, en böyle işte bütün kızlar tarafından popüler olarak gösterilen çocuğu. Biz şimdi bu sıradan karakterlerimizi, yani hemen hemen bütün Amerikan gençlik dizilerinde görebileceğimiz karakterleri ilerleyen zamanlarda çok boyutlu görmeye başlıyoruz ve Devi'nin buradaki travmasını aşabilmek için, aslında üzüntüsünü atabilmek için nasıl farklı yollara saptığını görüyoruz. Yani bu dizinin yapımcılarından bir tanesi demiş ki bu diziyi insanlar beğenmeyebilirler, hakkında kötü şeyler söyleyebilirler ama benim bu diziyle ilgili insanlara vermek istediğim tek bir şey var. İnsanların bu dizide yaşadıkları travmalardan sonra sergiledikleri anormal davranışların ne kadar aslında kabul edilebilir olduğunu ve bu acıları yaşarken aslında bu yaptıkları anormal davranışlarda yalnız olmadıklarını görmelerini istiyorum. Asla yalnız değilsiniz. Herkes bunları yapabiliyor. Bunu insanların görmesini istiyorum diyor. Devi karakteri popülerliğe kafayı takmış. Aşık olduğu Paxton'ın peşinde. Ama aslında bunlar onun kamuflajı. Aslında umrunda olan bunlar değil. Aslında o hayatında onu en çok seven ve hayatında en çok sevdiği insanın hayatına geri gelmesini istiyor. Ve farklı formlarda babasını görmeye başlıyor. İşte bir gün bir çakal olarak görüyor ya da bir domates görüyor, babasını hatırlıyor. Ve sürekli babasını farklı metaforlar üzerinden görüp onu aslında hayatta hala daha olduğunu, hala daha onun yanında yaşadığını hissetmeye çalışarak öldüğünü kabul etmiyor. Ve bu kabul etmediği süreç boyunca da aslında hayatında yine travmatik olaylara neden oluyor. Annesiyle kavga ediyor, kuzenini kıskanıyor, Paxton'ın peşinden koşarken kendini rezil edecek çeşitli davranışlarda bulunuyor. Ve bir de Devi'nin büyük bir rakibi var, Ben karakteri. Ben karakterinin annesi rolünde de yine Amerikan yapımı The Office dizisinden tanıdığımız Angela Kinsey canlandırıyor Ben'in annesini burada. Bunu da hemen küçük bir not olarak belirteyim. Çok eğlenceli ve keyifli bir karakteri oynuyor. Her ne kadar bir sorumsuz anne profilinde olsa da.
Ben karakteri de çok zeki, çok başarılı ama popüler olmayan, tıpkı Devi gibi popüler olmayan bir karakter. Dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayatı varmış gibi davranıyor. Her zaman kendini çok iyi hissettiğini söylüyor. Fakat annesi ve babası tarafından hiç umursanmayan, çok yalnız, mutsuz ve hatta umutsuz bir karakter Ben. Ve Devi'nin iki arkadaşı daha var. 5 farklı genç karakter üzerinden onların aileleri, kendi psikolojik travmaları anlatılıyor. Ama tabii ki de burada önemli olan ana karakterimiz Devi. Öncelikli olarak onun babasının ölümünü kabullenme süreci anlatılıyor. Devi acaba babasının ölümünü kabullenebilecek mi? Devi Paxton ve Ben'le ilişkisini nasıl yönetecek? Devi acaba bu acıyla yüzleşerek normal bir kız olabilecek mi? Bütün dizi boyunca da bunu izliyorsunuz. Bir sezonda toplam 10 bölüm var. Bir bölüm 20-25 dakika aralığında böyle bir çırpıda hemen oturup izlenebilecek bir dizi. Ve gerçekten de insanların büyük kayıplar yaşadığında işte ağlamak, feryat etmek, kendini yıpratmak ya da depresyona girmekten aslında çok çok daha derinlikli travmalar yaşadığını kanıtlayan bir dizi olmuş bu. Ve ben gerçekten birçok şey inandırıcı buldum. Devi'nin o kendini dağıtması, kendine böyle kamuflaj, üzüntüler, kamuflaj, acılar bulmaya çalışması, kamuflaj amaçlar edinmeye çalışması bana çok inandırıcı geldi. Özellikle de genç arkadaşlarım bunu izlerlerse çok beğenirler diye düşünüyorum. Dizinin ikinci sezonu da yakında gelecek çünkü Netflix'ten onay aldı. Bekleniyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bay bay.